Milli futbolcu Arda Güler, Real Madrid formasıyla ilk on birde başladığı Leganes deplasmanında izleyenleri kendine hayran bıraktı. yetmiş beş dakika sahada kalan genç yıldız, etkileyici futbolunu bir asistle taçlandırırken, İspanyol basınında ve teknik direktör Carlo Ancelotti'den övgüler aldı. Arda, Valverde'nin müthiş golünde pası veren isim olurken, Real Madrid taraftarlarına neden bu kadar özel bir oyuncu olduğunu bir kez daha gösterdi. Carlo Ancelotti, maçın ardından yaptığı açıklamalarda Arda Güler'in performansına dikkat çekti ve şu sözleri kullandı. Takım iyi oynadığında bunun nedeni herkesin katkıda bulunmasıdır. Ceballos da Camavinga ile birlikte çift ön libero olarak gayet iyi oynadı. Ve Arda, evet. Son bölümde yaratıcılık kattı ve gol atmaya çok yaklaştı. Mükemmel oynadı. Şu anda çok istekli ve herkese ihtiyacımız var. Onlara güvenebilmek çok önemli. İspanyol basını da Arda Güler'in performansını es geçmedi. Genç futbolcunun sahadaki varlığı, takıma kattığı yaratıcılık ve enerjisi büyük beğeni topladı. Arda'nın özellikle hatlar arasında oynayarak pozisyon yaratması, vizyonu ve verdiği kararlarla fark yaratması, Real Madrid'de daha fazla süre alması gerektiğine dair çağrıları güçlendirdi. İspanyol yorumcular, Arda Güler'e süre vermemek onun yeteneğini boşa harcamak demek. Üst üste oynadığı beş maçta neler yapabildiğini hatırlayın, bu çocuk sahada olduğu her an fark yaratıyor şeklinde ifadeler kullandı. Carlo Ancelotti'nin, Arda Güler'e bugüne kadar fazla süre vermemesi sebebiyle eleştirildiği dönemde, genç yıldızın bu performansla sahaya çıkması ve büyük bir etki yaratması, bu eleştirilerin haklılığını bir kez daha ortaya koymuş oldu. Arda, sahadaki varlığıyla Real Madrid'in sadece genç bir oyuncusu olmadığını, aynı zamanda hücum hattındaki en büyük yaratıcı gücü olabileceğini kanıtladı. Leganes karşısında sergilediği etkili oyun, taraftarların ve yorumcuların beklentilerini fazlasıyla karşıladı. Real Madrid'in üç sıfırlık galibiyetine büyük katkı sağlayan Arda Güler, attığı asistle ve yarattığı pozisyonlarla, gelecekte takımın en kilit isimlerinden biri olabileceğinin sinyallerini verdi. Ancelotti'nin bu performans sonrası genç oyuncuya daha fazla şans verip vermeyeceği merakla beklenirken, Arda'nın yetenekleriyle fark yaratmaya devam edeceği aşikar. Bu genç yıldızın, Madrid devinin kadrosunda daha fazla süre alarak, büyük sahnede neler yapabileceğini herkese göstermesi an meselesi gibi görünüyor.